Türk Dili ve Edebiyatı derslerinde kullanılabilir bir materyal hazırlamak. Öğrencilerin istedikleri anda, istedikleri yerde çalışabilecekleri bilgi yarışması formatında 5900 sorudan oluşan çevrim içi soru bankası hazırladık. Hazırladığımız bu soru bankasını edebiyatdersi.com adresinde yayınlayarak sadece okulumuz öğrencilerinin değil, tüm Türkiye'nin kullanımına açtık.
Edebiyatdersliği.com sitemizi ziyaret eden kullanıcıları hazırladığımız 9 kategori karşılamaktadır. Kullanıcılar soru çözmek istediği kategoriyi, alt bölümü ve testi seçerek 20 sorudan oluşan test ekranına yönlendirilmektedir. Bu testlerde kullanıcıların çözüm esnasında verdikleri cevabın dönütünü hemen alabilmeleri, aynı testi tekrar çözebilmeleri, aynı testin her çözümünde şıkların yerlerinin değişmesi yöntem olarak benimsenmiştir. Edebiyatdersliği.com sitemiz Milli Eğitim Bakanlığı internete erişim izni almıştır. Türk Dili ve Edebiyatı derslerinde akıllı tahtalarda eğitim materyali olarak kullanılmaktadır. Sınıf ortamında yazılı materyal olarak kullanılabilmesi için testlerin PDF formatında indirilebilmesi de sağlanmıştır. Arzu eden öğretmenlerimiz bu testleri çoğaltıp sınıf ortamında öğrencileriyle çözebileceklerdir. Sitemizin mobil uyumlu ve hızlı çalışan bir site olması, sade bir tasarıma sahip olması, üyelik gerektirmemesi ve reklam içermemesi temel ilke olarak benimsenmiştir. Ortaöğretim Türk Dili ve Edebiyatı dersi müfredatını kapsayan toplam 3000 eserin yer aldığı eser yazar ve tür sözlüğü hazırladık. Sitemizi 1 Nisan 2021 tarihinde erişime açtık. AYT Türk Dili ve Edebiyatı sınavına kadar geçen 3 aylık süre zarfında günlük çözülen test sayısı 767, toplam çözülen soru sayısı 1.380.240 olarak hesaplanmıştır.
Edebiyatdersliği.com sitemizin bütün edebiyat öğretmenlerimize ve öğrencilerimize derslerinde önemli katkıda bulunacağına inanıyoruz. Projemizin hayata geçirilmesinde büyük desteğini gördüğümüz okul müdürümüz Ramazan Sevinç'e, Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz.